Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle burada gördüğünüz bilekliği yapacağız.
Malzemeleri sayalım.
Çengel,
Halka,
makas
misina ipi ve en önemlisi boncuk.
ve en önemlisi boncuk. Hadi başlayalım. Öncelikle bir parça misina kesiyoruz. Şöyle geçiriyoruz çengeli. Şöyle eşitliyoruz.
Sağlam olması için düğüm atıyoruz.
Birkaç tane, ben üç tane atacağım. Evet, şöyle düğümledik. Bakın buralarda eşit. Böyle. Şunu şöyle masaya sabitleyelim de boncuklar dökülmesin. yedi tane siyah boncuk koyuyorum. Tabii siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Evet, şurada yedi tane boncuk var. Şimdi bu tarafa da koyacağız. Bu sefer bu tarafı bantlıyoruz. Ve yedi boncuk koyalım. Her iki tarafında da görüyorsunuz yedi boncuk var. Şimdi işin en önemli kısmına başlayacağız. İstediğimiz bir uca şöyle şunu geçiriyoruz. Sonra diğer ucunu, hani bunu alttan geçirdik ya, bunu da üstten geçiriyoruz. Şöyle bir şekil olmalı. Şimdi bunu böyle yapıyorum ve böyle oluyor. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane yaptım. Şimdi daha fazla yapacağız. Tekrar gösteriyoruz. Şurada yedişer tane var.
Evet, boncuğu bir tane uçtan geçiriyoruz. Şöyle üstten. Sonra da diğer ucu alıyoruz. Ve onu da alttan şöyle geçiriyoruz.
Sonra da çekiyoruz.
İşte böyle.
Evet arkadaşlar, bizim için bu kadar yeter. Şimdi halkayı alıyoruz. İstediğimiz bir uçtan geçiriyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Geçirdim. Sonra bunu bağlıyoruz. Ama sıkı olması için çok bağlayacağız. Şöyle fazlalıkları kesiyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir bileklik oldu. Tıpkı bunun gibi oldu.
Evet arkadaşlar, gelecek videoda size ben bu bilekliğin yapımını göstereceğim. Çok zor ama yine de çok güzel.
Ve bir tane gelecek videoda da toka yapacağız. Evet, bu tokanın tamamını biz yaptık. Bu bir silikon bu arada.
Ve son olarak size göstermek istediğimiz şu donatlı kolyeler.
Evet, mor olan tabii ki benim.
Evet, anneler günü videomuzda zaten donat yaptık.
Evet, biz anahtarlık da yaptık ama kolye de yaptık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.